Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimizin ev turunu çekiyoruz. O zaman başlayalım. Burada bir tane ağaç evimiz var ve teleskopumuz var. Burada bir tane çam ağacımız var ve hamamımız var. Bu taştan yapılmış bir halımız var. Ben bunu çok seviyorum. Çok güzel duruyor. Burada bir tane çiçeğimiz var ve arkasında da şöyle bir ağaç var. Kuşlar falan konuyor bazenleri. Yani burası böyle bayağı az bir şeyler var. Neyse hızlı anlattım ama neyse içeri geçelim. Burada bir tane sehpamız var. Tam dörtlü. Dört tane var. Burada bir tane alarm var. Burada bir tane halımız var çok rahat. Burada bir tane lambamız var. Burada bir tane bizim evimizde olmazsa olmaz çiçeğimiz var. Her zaman evimizde bu var bu arada. Bir tane de kameramız var. Çalışsın bu arada. Bu arada arkadaşlar saçımı da kıvırdım. Nasıl olmuş? Bana sizce kıvırcık saç ve böyle sarı saç yakışmış mı? Ben çok beğendim. Çok yakıştı. Burada annemin ütü masası var. Bir tane çiçeği var. Benim favori çiçeğim ayna. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, dur ya. Ne oluyor ya? Sehpa lambaderimiz var. Burada bir tane lambamız var. Ayrıca bunun pembesi vardı ama çok kötüydü. Biz tabii her zaman bunu alıyoruz. Bu çok güzel duruyor. Ve bir tane olmazsa olmaz rafımız var. Buraya geçelim. Burada bir tane koltuğumuz var. Üstünde bir tane raf ve aynamız var. Tabii ki de çizilmiş peradan dolayı. Burada arkadaşlar bir tane daha rafımız var. Bu sefer bir değişiklik olsun dedik arkadaşlar. Buraya iki tane perde koyduk. Neden ben bile bilmiyorum. Bir tane halımız var. Burada tabii ki de Pera'nın yatağı var ve gemi şekilde bir tablomuz var. Burası mutfağımız arkadaşlar. Mutfağımızda olmazsa olmaz şey. Şöyle masa, neden sadece herkes evin artık bundan oluyor. Herhalde herkes çok seviyor bu evi. Burada buzdolabı var yine. Neden ışığı kapanıp açıldığını hiç ama hiç bilmiyorum arkadaşlar. Burada bir tane fırınımız var ve lavabo, su falan. Çekmecemiz var. Burada bir tane daha dolabımız var. Bir tane aynamız var. Biz hep ayna koyuyoruz ve su gelmiş. Neyse. Burada lambaderle lambamız var bir tane. Perdeler dop dolu. Burada bir tane yemek masamız var. Biz buraya kışın da geleceğiz arkadaşlar. Bazen yüzmek için sıcak yaparız. Havuzu yüzeriz. Bir şey olmaz. Şöminemiz ve halımız. Burası da küçük bir salonumuz arkadaşlar. Burada bir tane dolabımız var. Gördüğünüz gibi ben bu dolaba bayılıyorum arkadaşlar. Aşırı güzel oluyor ya gerçekten. Burada bir tane televizyonumuz var. Bir tane masamız var. Bir tane de halımız var. Tabii ki de bu halıyı her zaman kullanıyoruz. Burada tekli koltuğumuz var. Burası arkadaşlar misafir odası. Televizyon gelecek buraya ama daha gelmedi. Kanala abone olup like atanlar bu odada kalıyor demek arkadaşlar. Neyse.
Burada bir tane dolabımız var tabii ki de. Bence yeter yani gelenler için. Burada iki kişilik bir yatağımız var ve makyaj masası var. Çok güzel. Burada arkadaşlar ben bunu Emre'ye çok benzetiyorum, çekmeceye. Burası televizyon olacak ama televizyon büyük mü olacak küçük mü hiç fikrim yok. Ve arkadaşlar lavaboya ben bayıldım. Şaka mı ya bu? Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok beğendik. Böyle yapacağız her evdeki lavaboyu herhalde. Burada bir tane aynamız var gördüğünüz gibi. Üstünde de bir tane raf var. Ondan sonra şuraya geçelim. Burada bir tane arkadaşlar tuvaletimiz var ve üzerinde bir tane perdemiz var. Bir tane de halımız var. Burada bir tane aynamız var ve rafımız var. Burada bir tane banyomuz var. Çok beğendim bu arada. Gerçekten çok güzel duruyor. Burada bir tane sehpamız vardı arkadaşlar ama arkaya gitmiş. Nasıl gitti hiçbir fikrim yok. Herhalde alt katı bitirdik. Yukarı kata çıkalım. Evet arkadaşlar, burada bir tane dolabımız, bir tane halımız. Burada da Pera'nın yatağı var arkadaşlar. Buraya saymayalım. Orası bayağı küçüktü. Burada iki tane hamamımız var ve bir tane olmazsa olmaz masa, çok seviyoruz. Gerçekten çok güzel. Onun altında bir tane taşta halı var. Arkamızda da gördüğünüz gibi iki tane ağaç var ve onların ortasında da bir palmiye var. İki tane koyacaktık ama bir tane aldık. Burada taşlı bir yolumuz var, gidiyor oraya kadar. Burada bir tane de şöyle şeyimiz var, ateşimiz. Ay yandım ya. Saçım çok güzel ya. Ay bazen arkadaşlar kurutma makinesi bozuluyor ya. Annem buraya asıyor, kuruyor. Burada da arkadaşlar oturma yerimiz var. Tabii ki de ben hep burada oturuyorum çünkü buraya hiç güneş gelmiyor ve mangalımız var. Ay bugün bir mangal yapalım ya. Evet, şimdi burası annemlerin odası arkadaşlar. Burada bir tane hamamımız var. Burada bir tane sehpa, bir tane halımız var. Burada iki tane çekmece var. İkili çekmece. <laughs> Burada bir tane şöyle bir kutumuz var ama açılmıyor. Neden bilmiyoruz. Burada bir tane tablomuz var. Burada bir tane şeyimiz var, yine tablomuz ve lambamız mumdan. Bir tane televizyonumuz ve iki kişilik yatağımız var. Burada yine Pera'nın yatağı var ve bir tane çiçek. Burada lambader var. Bunun önünde de arkadaşlar şey var. Makyaj masası ve altında şöyle puf var ama bayağı puf var. Bayağı küçük. Neden anlamadım. Burada küçücük bir halımız var ve yumuş yumuş ama. Burada bir tane dolabımız var. Arkası gözüken dolaplara biz bayılıyoruz ve ben bu dolaba gerçekten bayılıyorum. Evet, burası kardeşimin odası. Bir tane yatağı var. Bir tane tablo, bir tane lambader, bir tane de şeyimiz var. Sehpamız. Ağaçtan yapılmış. Burada köpekli bir tane şeyimiz var. Koltuğumuz, tekli koltuğumuz. Burada bir tane sehpamız var. Burada kardeşim ödev yaptığı bir masası var. Bu kardeşimin dolabı, gerçekten ben de bu dolaba bayılıyorum. Ve bir tane palmiyemiz var. İki tane de perdemiz var. Bayağı küçük ya. Ben çok hızlı konuşuyorum nedense bugün. Neyse.
Burada bir tane koltuğumuz ve üstünde de bir aynamız var. Bayağı küçük ayrıca, banyo diyemeyiz ondan. Çünkü banyo yok. Üstünde bir raf var kemik şekilde. Burada lavabomuz var. Altından yapılmış her şey. Burada bir tane tuvaletimiz var. Tabii ki de ben nazik olduğum için, altın olduğu için buraya yapmıyorum ayrıca. Alt kata iniyorum. Şaka ya. Burada bir tane jacuzzi'miz var. Tabii sıcak yapabiliyoruz ama zaten yaz mevsimindeyiz. Yandım. Evet. Burası da benim odam. Evet arkadaşlar, burada bir tane dolabımız var. Allah. Üstünde de kardeşimin odasındaki tablo var. Bu sandalye. Biraz rahatsız olsa da bayağı rahat insan. Burada bir tane bilgisayarımız var arkadaşlar. Şöyle açalım hemencecik. Açtım, böyle deniz bir şey var. Burada kasa var ne alakaysam. Burada kedimin şeyi var. Adı neydi? Yatağı. Buraya da yatıyor ama bazenleri arkadaşlar gerçekten. Burada benim yatağım aşırı rahat gerçekten ya. Evet, burada da bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Masamız. Neden bilmiyorum yani. Yemeğimi bazen burada yiyorum çünkü hasta olduğum zamanlar ve burada bir tane de hamamımız var. Bayağı rahat. Ben burada arkadaşlar size ne yapıyorum biliyor musunuz? Size videoları bunda çekeceğim artık, böyle short videoları falan. Ve ayrıca aklınızda da bir short video varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani evimizde bu kadardı. Çok bir şey yok yani. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan git buradan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay. Ablam beni dövecek. Gel buraya.